Hayatınız boyunca kaç kez hayal kırıklığı yaşadınız? Onlarca, hatta yüzlerce kez büyük ihtimalle. Hayal kırıklığı üstesinden gelinmesi çok zor bir duygudur. Sizinle beraber Felsefenin Tesellisi serimizle aslında hayatta karşılaştığımız sorunları, problemleri felsefeyle nasıl çözebileceğimiz üzerine eğildiğimiz bir seriye başlamıştık. İşte serinin bu ikinci videosunda hayal kırıklıkları üzerine konuşacağız. Ama videoma geçmeden önce uzun bir süredir kanalımda çeşitli videolar üretiyorum. Umarım bu videolarla sizlere faydalı olabiliyorumdur. Eğer videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçebiliriz. Hayal kırıklığı yaşamamızın en önemli sebebi sizce nedir? Aslına bakarsanız hayatta bazı gerçekler vardır ve bizim de sahip olduğumuz düşüncelerimiz doğrultusunda beklentilerimiz. İşte hayal kırıklığı bu gerçeklik ve beklenti arasındaki uyumsuzluk sonucu ortaya çıkar. Psikolojik açıdan bakıldığında beynin ödül sistemiyle alakalı bir duygu diyebiliriz. Beklediğimiz ödül gerçekleşmediğinde hayal kırıklığı hissederiz. Peki hayal kırıklığıyla başa çıkabilmenin yolları nelerdir? İşte burada antik dönemin en önemli filozoflarından biri olan Seneca'ya doğru gidiyoruz. Antik Roma'nın imparatoru Neron kendisine bir komplo düzenlendiği söylentisini aldı ve bunun sonucunda çevresindeki herkesi ölüme mahkum etti. Hırsıyla, nefretiyle dolup taşan Neron suçlu, suçsuz ayırt etmeksizin herkesi bir bir geride bıraktı. Ölüme mahkum ettiği masum insanlardan bir tanesi de öğretmeniydi. Evet, filozof Seneca'dan bahsediyoruz. Seneca ölümle cezalandırıldığında çevresindeki herkes büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Seneca'nın çevresindekilerin hissettiği hayal kırıklığı şu an ekranda gördüğünüz bu tabloda da resmedilmişti. Jacques Louis David'in Seneca'nın Ölümü adlı bu eseri insanların yaşadığı duyguları gözler önüne seriyordu. Seneca ise ölüm kararını olağan karşılamıştı. Hatta çevresindekilerin tepkilerine bakıp onlara şu sözleri söylemişti. Felsefeleri nereye gitti? Hani yıllardır yaşanabilecek talihsizliklere karşı birbirlerini cesaretlendiriyorlardı. Neron'un zalim biri olduğunu hepsi biliyordu. Annesini ve kardeşini öldürdükten sonra sıra elbette öğretmenine gelecekti. Peki Seneca'nın ölümle burun burunayken bile hiçbir şekilde hayal kırıklığı hissetmemesinin nedeni neydi? Aslında Seneca'nın ağzından dökülen az önce duyduğumuz cümlelerden yola çıkabiliriz. Seneca başına gelecekleri önceden görebiliyordu. Başına kötü şeyler gelebileceğini önceden düşünüp nedenlerini tartabiliyordu ve kendisini bu olumsuz sonuçlara hazırlayabiliyordu. En büyük hayal kırıklıklarımız hiçbir zaman başımıza geleceğini düşünmediğimiz şeylerden çıkar. Şimdi diyebilirsiniz ki Neron zaten vahşi bir imparatordu. Annesini, kardeşini bile öldürmüştü. Tabii ki de Seneca'yı da öldürebilirdi. Ne vardı bunda? Çok olağan bir durumdu. Dolayısıyla Seneca bunu önceden görüp kendisini hazırlamış ve hayal kırıklığı hissetmemiş olabilirdi. Bu çok normaldi. Fakat aslında Seneca hayatı boyunca hiç beklenmedik olaylarla karşı karşıya kaldı. 20'li yaşlarında vereme yakalanmış, hastalığı atlatması 6 yıl sürmüştü. Bu 6 yıl boyunca çok sevdiği politikaya atılmak için beklemişti. O kadar büyük sıkıntıya düşmüştü ki intiharın eşiğine bile gelmişti. Tanık olduğu felaketler de vardı. Pompei depremle yerle bir olmuştu. Roma'nın kül olduğunu görmüştü. Yani devrin türlü felaketlerine de tanık olmuştu. Bu açıdan bakıldığında filozof başına gelen tüm olaylara karşı kendisini hazırlıyor ve duygularını çok iyi yönetebiliyordu. Seneca'ya göre hayal kırıklığının en önemli sebeplerinden bir tanesi isteklerimizle gerçeklerin örtüşmemesiydi. Alain de Botton'a göre beklentilerimiz, isteklerimiz gerçeklerden o kadar farklıdır ki çoğu zaman gerçekliğin aşılmaz duvarına çarpar. Seneca'ya göre yaşadığımız küçük dünya içerisinde kendimize türlü tatsızlıklar yaratır, huzursuzluklar içinde debeleniriz. Ve kendimize yaşattığımız tüm bu kötü duygular aslında gerçeği bir santimetre bile yerinden oynatmaya yetmez. Dolayısıyla huzursuzluklar, tatsızlıklar aslında hayal kırıklığımızı derinleştirmekten başka da bir işe yaramaz. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Aklımız geleceğe uzanıp bütün sorunlarla önceden yüzleşmeli. Sonra muhtemelen karşılaşmayacağımız şeyler üzerine değil, karşılaşılması pekala mümkün olan şeyler üzerine düşünmeliyiz. Şimdi Seneca'dan günümüze dönelim. Günümüzde beklentileri yönetmek ve beklentilerimizi gerçeklikle uyumlu hale getirmek hiç olmadığı kadar zor. Çünkü artık abartılı hayatların etkisiyle beklentilerimizi gün geçtikçe arttırıyoruz. Gerçeklik üzerine konuşuyoruz ama günümüzde gerçeğin ne olduğunu tespit etmek bile çok zor. Sosyal medya aracılığıyla idealize edilmiş görüntüler sürekli olarak kendi hayatlarımızda gerçeklik dışı bir yere doğru itilmemize yol açıyor. Kısacası beklentilerimizi yönetmek hayal kırıklığını minimize eder. Seneca'nın bu tavsiyeleri sadece başımıza gelecek olumsuz olayları önceden tahmin edebilmemizi değil, aynı zamanda başımıza gelen olumlu olaylara karşı da aşırı reaksiyon vermemizi engeller. Bu durum hayatlarımıza sakinlik ve dinginlik getirir. Şimdi ekranda gördüğünüz bu sembole dikkatlice bakmanızı istiyorum. İşte bu sembol Roma paralarının arka yüzünde yer alırdı bir zamanlar. Bir elinde boynuz, diğer elinde dümen tutan bu kadın Tanrıça Fortuna. Fortuna Roma mitolojisinde şansın ve talihin tanrıçası olarak bilinir. Bir elinde tuttuğu boynuzla bolluğu simgelerken diğer elinde bir dümen ya da topla tasvir edilir. Yani Fortuna her an dümeni tersine çevirip talihi tersine döndürebilir. Fortuna'nın dümeni şansın ve talihin ne kadar değişken olduğunu ve aslında insanların kontrolünün dışında bir olay olduğunu gösterir. Bizler işlerimizin her zaman yolunda gitmesini, ilişkilerimizin mükemmel olmasını ve genel olarak talihin bizim lehimize dönmesini umut ederiz. Ancak Fortuna'nın dümeni döner ve beklenmedik olaylar, talihsizlikler meydana gelir. Seneca, Fortuna'nın dümeninin döneceğini ve talihin her an değişebileceğini çok iyi biliyordu. Bu nedenle hayatta karşılaşabileceğimiz olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmamızı öğütlüyordu. Özetle Fortuna'nın temsil ettiği değişkenlik ve belirsizlik hayal kırıklığının doğasını anlamamıza yardımcı olur. Seneca'nın öğretileri ise bu belirsizlik karşısında nasıl dengeli bir şekilde ayakta durabileceğimizi gösterir. Talihin çarkı biz yaşadığımız sürece her zaman dönecek. Nasıl tepki verdiğimiz kendi hayatlarımızdaki mutluluğu belirleyecek. Hayattaki olayları, duyguları felsefeyle yorumladığımız serimizin ikinci bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Seriye verebileceğiniz katkılar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.